Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün Rainbow Friends Chapter 1'i Onat'la beraber oynayacağız. Yani kardeşimle şimdi online oynuyoruz. Onat'ın ekranından görüyorsunuz. Ve bekle, bekle bir dakika, bekle.
Akay'ın iki kolu robot. Bazı yerlerde
Üstünde pizza resmi var.
Demek ki babanın pizzalarını çok seviyor.
Gel girelim çabuk, gel girelim çabuk.
Ben girdim.
Ben de girdim. Şimdi
Ben kutuya gireceğim.
benim kutum böyle.
Benim kutum da
Onat'ın kutusu mavi, böyle blue'lu kutusu var.
Akay pijamalı kutu seçmiş. Çünkü gece oynuyor.
Aa, aynen. Aa, hiç öyle düşünmemiştim. Gerçekten hiç öyle düşünmemiştim. Hiç öyle düşünmemiştim. Şimdi
Nasıl? Bir kere düşünmüştün.
yükleniyor.
Böyle demiştin.
Yok. Gece oynadığımızda yok, ben bir şey dememiştim.
Evet demiştin. Böyle dikdörtgen bir şey çıkıyor. Gökkuşağı rengi. Çünkü gökkuşağı oyunu bu.
Evet, Rainbow Friends. Rainbow.
Rainbow'un ne demek olduğunu bilmiyorum ben. Siz biliyor musunuz? Ben bilmiyorum.
Ay sen biliyorsun.
Ne demek? Ben bilmiyorum.
Gökkuşağı. Friends de arkadaşları, gökkuşağı arkadaşları. Bak sen buradasın, ben de şuradayım.
Ben benim karakterimi kısaca Mustafa diyeceğim. <laughs>
Senin karakterin Clark'tır. Benim karakterim de Clark'tırcık. Cırtercik.
Hayır, ben kısaca benim karakteri... Oğlum dönme dolabı görmüyor mu oğlum ya? Bu arada arkadaşlar bu çok saçma. Otobüsü biri kullanmıyor. Kendi gidiyor.
Bu arada doğru bu. Otobüsü hiç kimse kullanmıyor arkadaşlar. Neden? Yani otobüs kendi kendine mi gidiyor otobüs?
<laughs>
Dur şurada.
Sen kimsin? Git şuradan. Git. Git. Bu arada bu dev gözlü karakteri biliyor musunuz? Red'in.
Dev gözlü karakter Red.
Evet, Red'in ne demek?
Kutular gitti. Evet, kutular gitti. Ne yapıyoruz?
He. Küplerim kayboldu. Bana yardım.
Hayır, bloklarım düştü diyor.
Bloklarım düştü. Bana yardım et. Biz yardım etmeyeceğiz. Sen araya.
Bol şans, bol şans. Hadi başlıyoruz. Beni takip et.
İngilizce'de bon chance, good luck demek.
Beni takip et. Beni takip et. Bak ben buradayım. Tamam, beni takip ediyorsun sen.
Şurada bakalım, ben burada kutuya gireceğim.
Yok, girme girme. Şu an mavi yok.
Girdim bile.
Ya çık çık. Mavi yok. Bir dakika. Ya bir gel, bir gel. Tamam, bir kutudan çık, bir gel. Heh, bir dakika şimdi. Beni takip et. Kutuya gir dediğimde gireceksin.
Peşini yakaladım.
Yok yok, daha girmene gerek yok.
Peşinde
Gir şimdi, şimdi gir. Aa, biri benimle aynı kutuya girmiş. Bir dakika. Ben şimdi bir bakacağım. Arkasından pıt mı yapıyor? Ah, blue, mavi gördüm. Şu aşağıda. Şurada.
değil.
Aha.
Kakayıkı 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 kakayıkı.
Birini yakalamaya geliyor burada.
Gel buraya.
Ne yapıyorsun ya? Dur.
Sen bu musun?
Evet, ben buyum. Şimdi bir de.
Ciddi.
Aa, birini aldı. Birini aldı be. Kaç tane kaldı bu arada? 12 tane kalmış. 12. Gel beni takip et. Bir dakika şimdi. Kutudan çıkma. Ayak sesi de yeri sarsıyor gibi oluyor. Geliyor mu? Tamam, kutudan çıkma. Çünkü her an yakalayabiliyor. Sen beni takip et, tamam mı? Onat beni takip ediyor arkadaşlar. Bu benimle aynı kutuya benzemiyor. Bu benimkiyle benzemiyor. Az kaldı. Ama nerede diğerleri nerede?
Bu da morun kanalizasyonu.
Ama o daha yok ki. Mor daha yok.
Evet, ayak izleri nerede?
Aha! 3 tane kalmış. 3. Bence o 3 tanesi de birinde olabilir. Şuraya bir bakayım burada. Aha, buldular.
Öylesinden ben çok tırsıyorum.
Bir şeyle yakalanmazsın. Sen merak etme, ben seni korurum. Şimdi bir dakika dur. Bir şey söyleyeceğim. Çok hızlı bitmedi mi? Blokları bulma bölümü.
Düşünsene. Bakın kolu buraya geliyor ya.
Yani aynen çok saçma ve o kadar uzun kolu olan bir yaratık.
Yani Huggy Wuggy'den daha uzun.
Huggy Wuggy'den kesinlikle daha uzun.
Ama bir şey söyleyeceğim. Huggy Wuggy'nin bacağı çok uzun ya. Galiba kolu onun bacağı çok uzun olduğu için kolu gelmiyor.
Bir şey diyeceğim. Gök gürültüsü sesi bu. Oyundan geliyor. Ha dur, şu kutu gök gürültülü, şundan geliyor mu? Bu ne oğlum, bu nasıl kutu? Lastik kutusu var adamın. Lastiğe giriyor kutu. Diri. Parti boynuzu. Parti boynuzu yeşilin. Parti boynuzu parti.
Şu an kalbim pıtı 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 pisi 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 diye atıyor.
<laughs> Yeşil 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 diye atıyordur.
Hayır, pıt pisi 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 diye atıyor.
Tamam. Bir dakika dur. Bir dakika. Beni takip et. Beni takip et. Beni takip et. Beni takip ediyorsun değil mi? Gel gel. Oradan değil, gel buradan. Bir dakika. Girmene gerek yok.
Ben seni koruyacağım, merak etme. Şimdi bir dakika bakarak gidiyorum. Bence burada girebiliriz.
Ben girdim.
Aha burada yeşil var. Bekliyor burada, bekliyor. Gel şu yana gel, bu yana gel. Burada yeşilin kolu değmiyor, ben denedim. Hah, sesi de geliyor zaten Blue'nun. Ah, yeşil buraya gel. Yok, gitti o. Oraya gitti. Şimdi bir dakika.
Bak yeşilden o kadar tırsıyorum ki.
Yeşile değmeyeceksin, anlamadın mı? Blue geldi, Blue geldi. Ne yapabilirsin ki? Opilla diye biri var. Opilla la, Opilla la. Yeşil buraya gelmiyor. Kutudan çıkma. Bir dakika biz geri dönelim ya. Yeşil buralarda çünkü. Bir dakika.
Hadi çabuk çık.
Aha. Gel gel hemen şu yana gidelim. Hemen şu yana gidelim. Hemen şu yana. Tamam. Ah. Çok güzel. Bak ben sana demiştim yeşil burada bize değmiyor.
Ben burada kalabilirim.
Delete, delete, delete. Ayak sesi mavi, blue, green. Hangisi? <laughs> Hangisi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Daha kaç tane var? Oha! <laughs> Çok hızlı bitti.
Burada
Turuncu ve mor da var. Turuncu.
şey yakalama turuncu. Bak bu tatlı suratımı seviyor musun sen? Daha benim suratımı hiç görmedi ki.
Tamam tamam tamam. Belki yiyeceğin kokusunu almıştır diyor. Kimler elenmiş?
Bir şey söyleyeceğim.
İki kişi elenmiş.
Bir şey söyleyeceğim. O turuncu olan hep aç. Çünkü midesi o kadar. Çünkü karnı o kadar
Kutudan çıkabilirsin.
küçük ki yani. İnanamazsınız. Karnı şöyle şöyle bir dikdörtgen yani. Yani gövdesi çöp adam gibi.
Ha, gerçekten öyle. Bir de kaç insan yok, çok her zaman aç. Bu gece son gece.
Bir de böyle kafasını böyle döndürüp niye yiyor anlamıyorum ben.
Bu gece son gece değil. Daha iki gece var. Sen bizi kandıramazsın.
Havalandırma akmaya başladı çünkü mor geldi. Havalandırma neden akmaya başladı diyor. Gel gel devam gel. Dur seni bekliyorum.
Ben burada sürekli durabilir miyim acaba?
Yok olmaz. O zaman video çekmiş olmayız. Gel bir dakika gel. Şimdi burada kutuya girebilirsin.
Tamam.
Aha ah ah. Tamam başka yere gitti, başka yere gitti, başka yere gitti. Gel beni takip et gel.
Neredesin?
Oradayım. Bak geri geri git, geri git, geri git. Sıkıntılı bu yeşil bir. Bir dakika, sakın. Tamam o gitti, o gitti. Gel gel o gitti. Oğlum sen neden burada başladın yeşil? Sen göter misin lan? Aha turuncunun sesi geliyor. Yok yok bir şey olmaz, şu an kutudayız turuncu.
<laughs> Kutunun çizginin önünde kutuya girersek yakalıyor mu?
Ha.
O zaman ben çizginin önünde kutuya gireceğim.
Deneyecek mi?
Evet.
Bir dakika.
Turuncu gel. Gel gel.
Turuncu.
Turuncu gel. Gel bizi bak.
Çok güzel yemekli. Kaç tane kaldı bu arada?
Biz küçük bir kutucuyuz. Biz küçük bir kutucuyuz. Biz yakalamayın. Biz küçük bir kutucuyuz.
Aha geliyor.
Önde kutuya gireceğim.
Dan dan dan. Ben turuncunun çizgisinden gidiyorum.
Bakacağım bir.
Geliyor. Bak geliyor, ben oradan görüyorum.
Kapıdan mı gelecek?
Bak beni yakalamadı, beni yakalamadı. Seni de yakalamadı. Gidebiliriz. Gidelim gidelim ya, gel artık. Biri daha geldi. Ejderha kutusu var. Bu kutu da çok nadir ha.
Ben şu an bayağı korkuyorum.
Legendary efsane.
Ben şu an bayağı korkuyorum.
Hepsi olduğu için mi? Oha. Pihirno diye birini yakaladı.
Pure.
Pihirno.
Pure no choconekan.
Hala çizgisi var. Bu da mavinin sesi. Bekle, bekle, burada mor olabilir. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Akayla. Çok korkuyorum.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, gel. Gel kutudan çık hemen geç. Heh tamam, tekrar kutuya gir. Çünkü mavinin sesi. Bu da orange gitti yaptı şimdi. Yeşile rastlamayalım. Bir şey söyleyeceğim.
Ve bir de
Ben bir saklanma yeri biliyorum. Gel. Bak bura.
Kutudaki.
Kutudan çık, sen de gir. Bak bir dakika, giremiyorsun sen, tekrar kutuya gir. Şimdi ben senin için bir yer daha biliyorum. Bir dakika, bir dakika. Yeşil. Yeşil. Yok. O buraya. Ya bir şey olmaz, o buraya gelmiyor. Gel bak. Senin için mükemmel bir saklanma yeri biliyorum. Kutudan çık. Beni takip et. Aha burada mor var. Bir dakika, burada mor var. Bak sen buradaki dolaba gir.
Peki nasıl kapatacağım?
Biraz daha gir. Geri git. Heh tamam. Hayır, biraz daha gir. Tamam, orada kal sen.
Ben ömür boyu burada duracağım. Bana ne, ben ömür boyu burada. Rainbow Friends bitene kadar burada duracağım.
Tamam, ben de burada duruyorum.
<laughs> Bana ne?
Mavinin ilk arkadaşı yazıyor şurada.
Nerede?
Burada.
Kim? Kim? Yeşil mi? Siyah mı?
Aa, yeşil. Kesin yeşil. Evet 3. Yine mi lan?
Beni burada yakalayamazsın kanka.
Alarm sesi diyeceğim ben buna. Alarm sesi.
Beni burada yakalayamazsın kanka.
E beni de burada yakalayamazsın.
Ben Rainbow Friends bitene kadar ömür boyu burada.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.